Merhaba arkadaşlar, Birebir Bilgi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Mete, arkadaşım da Yusuf Miraç. Bugün sizlerle birlikte Arduino Uno sensörümüz ile bir adet buzzer çalıştırıp söndüreceğiz, susturacağız. Malzemelerimiz bir adet buzzer, bir adet breadboard, 2 adet jumper kablo ve bir adet de Arduino Uno. Ve son olarak da bir adet USB kablo. Devremize başlıyoruz.
Ömer bakabilir misin?
Efendim. Tamam. Devremize başlıyoruz arkadaşlar. Breadboard'un küçük noktalarından birine ikisine bağlıyoruz. Ondan sonra artıyı dijital 2 pinle bağlıyoruz. Dijital 2 pinle takıyoruz. Ondan sonra diğer bacağını ise GND pinine bağlıyoruz. Devremiz bitti. Kodlara geçiyoruz. Arkadaşımız da kodlarımızı bitirmiş. Gösteriyoruz.
Dur Ömer, ekran çok parladı. Azıcık sen kamerayı uzaklaştır. Ben size kısaca kodları anlatayım. Heh, göründü. Arduino Uno başladığında önce Arduino Uno'yu blok uygulamasında aygıtlarda ekliyoruz. Sonra da olaylardan Arduino Uno kontrolden sürekli tekrarla, pinden dijital ayarla pin 2 çıkış yüksek. Sonra gene kontrole geliyoruz. Bir saniye bekle diyoruz. Ama siz bir saniyeyi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve sonra dijital pin ayarlı 2 çıkış düşük yapıyoruz ve bitiyor.
Bağlıyoruz.
Arkadaşlar Füzyon Akademi'ye gelin ve bizim öğrendiğimiz bilgileri siz de alıştıra alıştıra, pekiştire pekiştire öğrenebilirsiniz.
COM4 bağlan. Bağlantı hatası verdi. Tekrardan deniyoruz.
Ömer buradaki yerde çalışmıyor, şurada çalışıyor.
Bağlandı. Hay çalıştı, çalıştı.
Tamam.
Bağlandı. Bekle. Kodu yüklüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kod yüklene kadar siz bizi azıcık bekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi çok sesli olduğu için kapatıyoruz.
Bir de bugün size eski bir şey tanıtmak istiyorum. Eski dediğimiz şey benim canım dedemden gelen cep bilgisayarı.
Cep bilgisayarı da böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda on off tuşu var.
Arkadaşlar bunu satın alamazsınız. Sarı sitelerde vardır. Ve bu Hürriyet gazetesinden vardır. Şöyle kapağından göstereyim size. Bakın Ömer elini çek. Kapağında Hürriyet gazetesine ait olduğu gösteriliyor. Pardon, Milliyet gazetesiymiş, özür dilerim.
Genel konuşmaya tıklıyorsunuz.
Biz Japonca ayarladık. Siz istediğiniz.
Siz istediğiniz dili yapabilirsiniz. Bakın.
Evet. Bunlar da onun farklı farklı cihazları. Ve bu daha farklı modeli de evimde. Ben size diğer günlerde Nokia'yı da tanıtacağım. Başka şeyleri de tanıtacağız.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Daha iyi videolar çekebilmemiz için kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basıp yorum yazmayı unutmuyorsunuz.
Ve bağışla.
Görüşürüz. Görüşürüz.